Etmek fiiliyle birlikte kullanılır. Uymak anlamına gelir bu Arapça kökenli söz.
Etmek. Ne et?
Kurallara
Riya, riayet, riayet. Riayet.
oldu bitti. Size bir altı yüz puan daha kazandırdı.
Riayet. Riayet.
Göz açıp kapayıncaya geldik yedi harfli cevaplara. Yani bunu da cevapladığınızda tam ortasında olacaksınız yarışmanın. Buyursunlar.
Ne çabuk geçti.
Yaprakları kolayca çıkartılabilen kısa yazı defteri. Onun batı kökenli bir adı var.
Yaprakları
Kolayca ayrılabilen, çıkartılabilen kısa, öyle çıkartıyoruz.
böyle mi çıkarıyoruz, böyle mi?
Dikine. Daha çok dikine. Batı kökenli bir adı var.
Günlük.
Hı hı.
Yani başka bir yerlere gittim şu an.
Batı kökenli bir adı var. Genellikle yani böyle hani şöyle değil de böyle açılır bunlar.
Blok not.
Neydi onun ismi?
Blok not.
Bloknot onun ismi. Hiçbir şey olmaz. Biraz süre harcadık. Her şey yolunda.
Harcayayım ha.
bir dakika elli iki saniye var.
Var bayağı yine.
Diyelim ona iki dakika.
Ha.
Yarısını cevapladınız iki dakikada, yarısı sizi bekliyor. Buyurun bakalım. Almış sonuna ekini, olmuş yedi harfli. İştahlı, çok yemek yiyen.
Ben.
Tıpkı iştahlı gibi bir ek almış sonuna.
İştahlı.
Bizim oğlan maşallah yemeğini yer.
Şeyle. Biliyorum ama bizim oğlan maşallah
Alalım bir harf.
almak istemiyorum ama
dokuz bin dört yüze ulaşabilecek durumdayız. Süremizi çok harcamayalım.
harf lütfen.
Buyurun. Z'den sonrası iştahlı.
Palazlı.
Palazlı değil de yiyor yani maşallah, düşkün.
Ya neydi o?
Yemeğe düşkün. Nokta noktasına düşkün. Nesine düşkün?
<laughs> Harf alayım.
Bir tane daha. Peki. Yumuşak G çözmez mi bu hadiseyi?
İştahlı.
Nesine düşkün?
Ya yuh ya. <laughs> Boğazlı.
Boğazlı, boğazına düşkün.
Kendime yuh dedim. Gerçekten.
elli dokuz saniye kaldı. Bir tek süreden korkarım Tunç Bey. Onun dışında çok başarılısınız.
Kaç soru kaldı şimdi?
altı. altı.
Altı soruda bir dakika desek ya iyi yani.
Yani soru başına on saniye kaldı.
Hmm, o zaman evet doğru.
Oyalanmamamız lazım. Mesela bloknotta otuz otuz beş saniye harcadık.
Düşündüm biraz. Çok gitti mi o kadar?
Evet, Boğaz'da da keza o kadar. Hadi hızlanalım biraz.
Tamam.
Buyurun. Bu kolay soru. Profesyonel bir sporcunun para karşılığı başka bir kulübe geçmesi. Batı kökenli.
Bonservis, müsabaka,
Geçmesi. Buradan oraya transfer, gayet güzel.
transfer.